Arkadaşlar video kendi kendine kapatıldı. Nedense. Şimdi bu part iki diye atacağım artık. Şimdi benim birinci rukumadaki bu Lisa. Ondan sonra ikinci olan bu Seyro Goze. Üçüncü olan, bir dakika söyleyeyim. Üçüncü olan bu V. Çünkü bu mük oldu. Ondan sonra olan bu. Ondan sonra olan bu. Bu ama ba bayağı bir küçük oldu böyle. O da böyle gibi. Yani üçüncü olan bu. Yani bu, bundan sonraki bu. Bundan sonraki bu. En sondaki de bu. Bu Jisoo nereden sonra? Çünkü bunun bu tarafını ben böyle kestim. Yani bu, bu, bu tarafından kaynaklı. Bir de burada Jisoo'nun bir tane go'su gitmiş. Şimdi ya benim kendim ya, ya yapmadıklarım. Onlar da Baby Monster böyle. İki tane. Böyle Instagram kartı. Yani ben bir der alacağım. Ve de orijinal kart alacağım. Yani binderlere bunları koymam. Yani sadece bindere yani bunu koyarım. Yani çünkü bu benim favorim. Ben sadece bindere bunu koyalım. Mesela bunları da bu elimdekilerden bir de bunu koyarım. Yani size geldiklerimi bin bindere koyarım. Mesela bunu, onları da bu bunun için artık. Benim ikisi geldiğim bu bir geçerdeki Jun Jungkook. Çünkü neden bunu bu kadar sevdim yani kart olarak. Çünkü esnekliği gayet iyi. Yani bu bu tarafından ben kırmışım o yüzden. İyi ya da kendi kendine kırıldı ya. Esnekliği iyi. Ve ben sadece bunun arka planı için sevmiyorum. Yani sadece arka planı böyle bomboş bir kayıt olma olsaydı sevmem. Artık bunları koyalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like, like atmayı unutmayın. Bye bye.